Evet arkadaşlar, takipçi kardeşlerimize ev yapıyoruz serisinin beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Şivas kardeşimize bir ev yapacağız. Kendisi yorum atmış, bize abone olmuş, videoyu da beğenmiş. Dedim tamam, bu kardeşim her şeyi yerine getirmiş, ben bunun evini yaparım. Elimizdeki parçalarla olabildiğince güzel bir ev yapacağız. Hiçbir şekilde U C harcamayacağız. Zaten görmüş olduğunuz gibi sıfır U C'miz var. Size de eğer ev yapmamı istiyorsanız tek yapmanız gereken kanala abone olup bu videoyu beğenip yoruma ev levelinizi ve I D'nizi yazmanız yeterli olacaktır. Haydi gelin başlayalım. Şimdi kardeşim her zamanki gibi bu düz yüzeyimizi aldık, buraya koyduk, en sona kadar çekip evimizin temelini atıyoruz, tamam mı kanka? Getirdik buraya, hop, tamamdır. Şimdi düşünüyorum, diyorum ki ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Tabii ki videoya geçmeden önce aklımda bir proje vardı, onu uygulayacağım. Şimdi kanka nerede bu? Şimdi duvara geldik, tamam mı? Koyduk kardeşim buraya. Bak şöyle iki birim bıraktınız, tamam mı şuradan? Bak şuradan iki birim bıraktınız, sonra getirdiniz buraya, çeyrek daireyi koydunuz. Daha sonra da pencereye geldim. Şu ikili pencerem var ya kanka, bunu da buraya koydum. Daha sonra kardeşim duvarımı aldım buradan, hop tekrarla diyerek en sona kadar çektim mi? Baktım şuraya, dedim ki burayla burası simetrik olması lazım. Getirdim buraya penceremi. Çevir babuş bunu. Yok çevirme ya da böyle koy. Aynen böyle koyduk kardeşim. Daha sonrasında duvara gelip tekrar çeyrek dairemizi koyduk. Şimdi burası ne olacak? Kanka şuraya havuz koyacağım, tamam mı? Şuraya da mini bar koyacağım. Burası ufak böyle alt tarafta havuzla mini barın olduğu eğlenme alanı gibi bir şey olacak. Evimiz de ikinci kattan başlayacak. Yani şimdi bizim ikinci kata nasıl çıkmamız lazım? Tabii ki merdivenle çıkmamız lazım. Kardeşim merdiveni getirdim buraya. Tamam, gel buraya. Bak bir tane merdiven buraya koydum. Tamam mı? Bir tane de merdiveni getirdim, getirdim, getirdim. Hop buraya koydum mu kardeşim? Okey. Dedim ki bak şurayı da bir kapatayım. Tamam mı? Güzel dursun kanka. Bu merdivenin altı gözükmesin. Şimdi geldim buraya. Yukarı girdiğimde şuraya bir tane şöyle ee, yol yapmam lazım kendime. Çünkü uçarak geçecek halleri yok ya. Koydum kardeşim bunu da buraya. Geldim, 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 geldim. Şimdi buranın üstünü bir tamamlayalım değil mi? Gel kardeşim şu ikinci katımızın bir tablasını atalım. Gel kardeşim gel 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 gel, hop hop en sona kadar götürdük. Yine hızlı bir şekilde burayı tamamladık. Daha sonra bak nereye gittik ha? Gel buraya. Tamam geldim buraya. Dedim ki kardeşim bak burası böyle olmadı. Getireceğim bunu buraya. Şöyle çevireceğim. Tam böyle hizasından yükselecek. Daha estetik bir görüntü sağlar bu şekilde. Şimdi getirdim kardeşim, bunu da çevirdim. Hizaladım ve koydum. Şimdi burada benim dört karom var ya kanka. Ben buraya tek kapı koysam burada iki tane karo kalacak. Burada bir tane karo kalacak. E simetrik olmayacak. O yüzden diyorum ki ben buraya ikili bir kapı koyayım. Tamam mı? Nerede benim kapım? Gel buraya kardeşim. Bak koydum bir tane burada, bir tane de burada kaldı değil mi? Buraya da tamam mı? Bak nerede benim narin pencereciğim? Narin pencerecik nerede? Ha. Getirdim bundan koydum. Hop getirdim bunu da böyle buraya koydum. Okey mi abicim? Simetrik bir görüntü elde ettik. Şimdi geldim pencerelere, tamam mı? Bak bunun devamında mecburen buraya oval bir tane pencere koyacağız. Ben bunu diyorum ki bunu dört tane üst katta kullanacağım. O yüzden buraya bu iki taneden kullanacağım. Bir tane buraya kardeşim. Geldim bir tane de buraya koydum ya. Okey şimdi.
Bir tane buraya bundan. Aynı şekilde bir tane de karşıya bundan. Her şeyimiz simetrik ilerlesin abicim. Bir tane buraya hop. Bir tane de buraya. Tamam mı kardeşim? Gayet simetrik bir görüntü elde ettik mi? Ettik abicim. Şimdi gelelim şu narin pencerelerden bir tane buraya hop. Bir tane de buraya bu şekilde koyarsak burada böyle bir, e, oturma odamız olur. Şuraya televizyonumuzu koyarız. Bu, bu sayede televizyon camın önüne gelmiş olmaz. Şimdi burası da bizim merdivenimiz olur diye düşünüyorum. Hani üst kata çıkacağımız merdivenin yeri olur. Aynı şekilde bak, aynı şekilde bir tane buraya koydum. Bak bir tane buraya koydum. Bir tane de buraya hop koydum mu kardeşim? Tamam. Şimdi gelelim, ben tekrar evin üst katını yapacağım ama nerede benim merdivenim? Hani benim merdivenim? Dur. Ee, aynen bunu kullanacağım. Bunu kullanacağım. Bu tarafa mı kullanayım, bu tarafa mı kullanayım? Bence, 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 bence bu tarafa kullanayım kanka. Daha sonrasında geldim kardeşim buraya, tamam mı? Hop dur, aşağı düştük. Şimdi şuradan e, düz yüzeyim nerede kanki benim? Getir düz yüzeyimi kardeşim şöyle şu köşeye. Hah. Buradan en sona kadar çekemiyoruz. Burada çünkü merdivene takılıyor değil mi? O zaman şöyle yapacağım. Merdiven sen bir saniye dur be kardeşim. Seni şöyle hemen hızlıca şurayı bir doldurayım. Şöyle aynı hizaya getirdim. Doldurdum en sona kadar, tamam mı? Daha sonrasında geldim tam orta kısımdan şöyle bir tane şuradan çektim. Merdivenim nerede? Hani benim merdivenim? Gel kardeşim buraya. Hop. Tamam, merdivenimizi de koyduk. Evet. İkinci katımızın tablosunda sonunda atmış bulunduk kardeşim. Şimdi geldim tekrar buraya. Tamam mı? Buralar yine olmadı. Hani ben hızlı olsun diye hemen yapıyorum. Ondan dolayı orası kare oluyor. Buraya tekrar bu çeyrek dairelerimizden koyuyoruz kardeşim ve hizalı bir şekilde binamızı yükseltmeye devam ediyoruz. Şimdi kardeşim bakıyorum buraya, bakıyorum buraya, bakıyorum buraya. Gayet güzel ve hoş durduğunu düşünüyorum. Hatta bak ne yapalım biliyorsunuz mu? Arkadaşlar burayı böyle silelim. Tamam, buraya bir tane bundan koyalım. Şuraya şu şekilde yapsak evimiz biraz dışarı doğru çıkıntılı olsun değil mi? Bak kanka aynı şekilde burayı silmemize gerek yokmuş. Koydum kardeşim bunu buraya. Daha sonrasında getirdim. Gel buraya kardeşim. Hop bunu buraya. Bunu da hop bu şekilde buraya koyduk mu? Tamam. Mis hocam. Okey hocam. Nasıl oldu? Güzel oldu. Şimdi kardeşim geldim buradan. Üst kata ne yapsam diye düşünüyorum. Pencerelere geldim. Bizim elimizde dört tane bundan var mıydı? Vardı. Getirdim bu köşeye koydum. Bir tane de buraya koydum kardeşim. Tamam. Aynı şekilde simetrik olacak şekilde bir tane buraya. Bir tane de buraya. Daha sonra şu pencerelerimizden bu kardeşimi getirdim buraya koydum. Diyorum ki kanka bak bunun devamında ben şu pencereden kullansam. Bak bunu böyle koyarsanız olmaz. Araya çünkü duvar giriyor. Böyle estetikliği bozuluyor, tamam mı kanka? Bunu böyle bu şekilde çevirirseniz tek cam şekilde duruyor ve çok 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 estetik bir görüntüye sahip oluyoruz. Kardeşim getirdim buraya. Duvarım nerede? Duvarımdan bir tane buraya koydum. Bir tane buraya koydum. Bir tane buraya koydum. Bir tane... Hatta buraya böyle yapacağım, dur. Şuraya bir tane şu pencereden mi koysam? Bir tane şu pencereden koyayım.
Gelelim bir tane pencere buraya koyalım, tamam mı? Şimdi güzel kardeşim diyorum ki burası benim bir odam olacak. O yüzden kapımı getireyim, tamam mı? Bir tane kapı şuraya mı koysam, buraya mı koysam, buraya koysam şurayı da bir tane kullanabilirim aslında. Bak, bak abi. Buraya koysaydım bu tarafı kullanamayacaktım. Çünkü buraya kapı olmayacaktı. Diyorum ki benim burası yatak odam olsa. Tamam mı kardeşim? Nerede bir dakika kapılardan? Ha şu. Burası yatak odam olsa. Ee, şurası da benim ebeveyn tuvaletim, banyom falan olsa nasıl olur? Bence güzel olur. Hatta şuraya da şöyle mutfak yaparız. Bu alanı da değerlendirmiş oluruz kardeşim. Gel. Hop duvarımızı getirelim kardeşim. Duvarımızı da buraya koyduk mu? Koyduk. Şimdi aynı şekilde bu pencerelerden bir tane getirdim. Şunu şöyle çevir. Ya buraya. Şuraya. Hop. Burayı. Hah tamam. Kardeşim tamam. Bu duvardan da bir tane getirdim. Şuraya koydum. Şimdi diyorum ki benim burası bir tane odam olacak. Pencerelerimden şu ikili pencereden bir tane gelip şuraya kullansam. Tamam mı? Duvardan bir tane şuraya kullansam. Bir tane de şuraya kullansam. Aynı şekilde şuraya da bir kapı koyarsam okeyiz abicim. Buradan yukarı çıktığımızda şurada bir odamız olacak. Burada bir odamız olacak. Burası bizim mutfağımız olacak. Ve şurası da bizim ebeveyn lavabomuz olacak. Şimdi üst tarafı kapatmadan önce bir aşağı inip aşağının bir oda düzenini tekrar ayarlayalım. Şimdi kapıdan girdiğimizde aynı şekilde şuraya, şuraya mı koysam, şuraya mı koysam, şuraya mı koysam, şuraya mı koysam. Bence şuraya koyayım kanka, tamam mı? Daha sonrasında duvarımı getireyim kardeşim. Buraya koydum duvarımı. Hop aynı şekilde buraya koyduk. Daha sonrasında getirelim kardeşim bir tane şöyle şuraya. Hop dur. Dur bir saniye. Dur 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 dur. Ha. Şuraya, tamam mı? Bak. Buraya bir tane şundan koyacağım. Buraya da bir tane duvar koyacağım desem. Hatta şöyle yapalım kanka. Bunu silelim. Bunu buraya alalım, tamam mı? Şu bizim tuvaletimiz biraz büyük olsun. Ana tuvaletimiz. Bunu da böyle buraya koyduk. Gel kardeşim şuraya da şundan koyduk mu? Tamam. Burası bizim e, normal lavabomuz olacak. Burası oturma odamız olacak. Burayı da Allah bilir kendisi hangi oda, hangi oda yaparsa kanka. Getirdim duvardan, tamam mı? Şuraya bir tane şundan koydum. Kapım nerede? Bir tane de kapı şuraya koydum. Gayet güzel ve hoş durduğunu düşünüyorum. Buradan girdiğimizde bu şekilde tamamlayabiliriz. Şimdi gelelim buradan. Her zaman benim bir özlü sözüm vardır. Maazallah ev sahibinin çoluğu çocuğu olur. Buradan aşağı düşmesin kardeşim. Getirelim buradan korkuluklardan hop. Koyalım bir şuraya. Devam edelim kardeşim şuraya. Tamam. Burası da tamam mı kardeşim? Şimdi ee, yukarı çıkalım, şu e, tablamızı bir atalım. En üst tablayı. Şuradan serbest düzenleme moduna geçeceğim hemen. Ee, nerede düz yüzeyim? Gel kanki buraya. Gel lan şuraya. Hop. A, o, kule, kule yaz. Tamam kardeşim, getir bunu da buradan buraya. Hop tamam. yirmi tane tam oturdu kardeşim. Bir tane buraya. on sekiz taneymiş pardon. Bir tane de buraya bundan koyduk. Daha sonrasında bir tane buraya bundan koyduk. Bir tane buraya bundan koyduk. Şöyle bir dıştan bakalım kardeşim bir evimize. Çık bir kanki buradan. İn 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 aşağıya.
Evimize şöyle baktığımızda gayet şık duruyor. Fakat bu eve biraz daha estetiksel bir görüntü katabiliriz kanki. Nasıl yapacağız? Bak geliyorum buraya, tamam mı kardeşim? Bunu buraya koydum. Bunu da buraya koydum. Daha sonra şundan bir tane buraya. Gel kardeşim, bunu da buraya koydum mu? Bir tane buraya bundan. Bunu aynı şekilde şöyle çeviriyorum. Geliyorum buraya bir tane bundan. Hop şöyle koyduk mu? Hocam. Hocam bir bakalım hocam, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gayet hoş oldu. Bence evimiz gerçekten gayet hoş oldu. Şöyle bir bakalım odaların hepsini tamamladık mı diye, herhangi bir sıkıntı var mı? Tekrardan şurası oturma odası. Burası kardeşim artık ne odası yaparsa. Burası bizim lavabomuz. Yukarı çıkıyorum kanka. Buraya geldim. Burada da bir odam var. Burada da bir odam var. Tamam, burada da bir mutfak ve şurada da bir ebeveyn banyomuz, tuvaletimiz var kardeşim. Şimdi kanka evimizin tasarımı bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Elimizdeki boyalarla, mobilyalarla burayı dolduracağız. Yalnız ben baktığımda kardeşim pek boyası ve pek mobilyası yoktu. Elimden geldikçe boyayacağım ama bazı yerler eksik kalacak. Bazı odalar dolmayacak. Hatta bazı odalar boş kalacak. Bunun sebebi hani mobilyalar az olduğu için aslında. O yüzden hani eğer dolmazsa demeyin abi burası niye böyle olmuş diye. Kardeşimiz artık parasını biriktirip oradan kendisi yapabilir. Hadi gelin boyayalım, mobilyaları yerleştirelim, bakalım evimiz nasıl olacak.
A few moments later.
Evet abicim, gördüğünüz gibi evimizi elimizdeki boya parçalarıyla boyadık. Mobilyalarını da yerleştirdik. Dediğim gibi bazı odalar boş kaldı, bazı duvarlar boyanmadı. Artık kardeşim dediğim gibi kendisi böyle parasını biriktire biriktire dişinden tırnağından biriktirerek oraları boyayabilir. Gelelim bakalım evimiz nasıl olmuş kanka. Buradan girdiğimizde şu o alt tarafta biz böyle bir tane fıskiyemiz karşılıyor. Havuzumuz, mini barımız. Burada da kardeşlerim yemek yiyor, tamam mı? Daha sonrasında geliyorum kanki yukarı doğru. Çıkıyorum, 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 çıkıyorum. Burada yine bir kapı girişimiz. Şurası bizim lavabomuz. Burada da bir oturma salonumuz var kanka. Buradan böyle gidiyorum, tamam mı kardeşim? Bakıyorum buraya. Burası boş. Neden boş? Çünkü mobilyamız kalmadı, boyamız da kalmadı. Kendisi doldurabilir kanki burayı. Şimdi buradan tekrar çıkalım kanka. Tamam mı? Buradan tekrar çıkalım. Bakın şurada bir tane bizi mutfak karşılıyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi güzel bir mutfağımız var. Buradan içeri girdiğimizde yine bir yatak odası. Ve burası da ebeveyn banyomuz olacak. Orası da boş. Paramız yetmedi. <laughs> Buradan tekrar çıkalım kanka. Şuraya girelim. Burada da gördüğünüz gibi bir tane böyle eğlence alanı tarzında bilgisayarın olduğu, böyle halter kaldırabileceği, spor yapabileceği bir alanın olduğu ve burada arkadaşlarıyla beraber film, sinema izleyeceği bir yerimiz var. Arkadaşlar evimiz bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, kardeşimizin evi bu şekildeydi. Eğer bir sonraki bölümde sizin evinizi yapmamı istiyorsanız tek yapmanız gereken kanala abone olup bu videoyu beğenip yoruma I D'nizi ve ev levelinizi yazmanız yeterli olacaktır. Lütfen şöyle like butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın, dikkat edin kendinize.